Merhaba arkadaşlar. Bugün Papero'yu oynayacağız. Hep tutturamıyorum. Bu sefer tutturayım. Ama farklısını oynayacağız. Şehirlisini oynayacağız. Hemen ben Türk şeyini seçtim. Hemen şöyle İngilizce şarkısı istiyorum. Çok severim.
Good morning, good morning.
Hemen
Good afternoon.
Ankara'yla başladım zaten. Hep Ankara'yla başlıyor. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Hayır! <laughs> Öldürdüm. Morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good. Kendi çizgimize dokunursa ölüyoruz arkadaşlar. Yeni oyunlar bulmaya çalışıyorum.
See you later.
See you later. Sonra görüşürüz demek bu arada see you later. İngilizce bilmeyen arkadaşlar için. Şu dünyanın haline bak. Ama oğlum, senin görüntüde çıkmaman lazım. Annem yasakladı biliyorsun. Senin, benim, annemin, ailemden hiçbirinin görüntüsünün çıkmaması lazım ama. Ama kimsenin çıkmaması lazım ama. Ama kimsenin çıkmaması lazım ama. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? <laughs> Annem izin vermiyor. Daha 2 yaşında ama 100 yaşında gibi uzun vallahi. Hayır. Haline bak. Şu dünyanın haline bak. Hop lay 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 lom. Hop lay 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 lom. Ayakta duruyorum ben şu anda. İşte onun rengi. İşte onun rengi. İşte onun rengi. Şu anda ben üçüncüye sataşıyorum. Heh. Aman. Amanın. Aha, öldüm ya. Olsun. Öldük. Öldük olsun. Erkek bu arada benim kedim.
İki oyun oynayalım bence ya. Hiç oynamadığımız bir oyun biliyorum. Tabii ki de Gartigio. Gartigio. Gartigio nasıl bir şeyse. Hemen ben yorum atın artık. Bir tanecik bir tane şeye yorumum var. Neyse bunu alayım bari. Kankama çok benziyor. <laughs> Kankam da kıvırcık saçlı. Sadece bir videomda yorum var ya. Diğer iki tanesinde babam yaptı. Defne. Ay yanlış yazdım. D F N E. Defne. Ben nerede? Bayartan. Bayartan. Defne Bayartan. Tamam, oynayalım. Neler çizeceğim acaba? Tamam. Kim? Aa, bu ne ya arkadaşlar? Mikser. Mikser olabilir mi? Mikser? Bu ne? Bu? Ne yazıyor bu? B? B? Kardeşim ne? B? Ne bu? Bulamadım ha. Arkadaşlar. Bu ne? Beşik. Kardeşim beşik öyle mi çizilir? Ben olsam daha iyi çizerdim ya. Benim çünkü çizim yeteneğim iyi yani. O yüzden ben böyle oyunları çok iyi çiziyorum. Neymiş acaba? Bu ne? Bu ne? Prenses mi bu? Prenses. Ne bu? Bu ne? Kız mı? Kız yazayım. Kız da değil. Demir. Demir ne alaka? Ne ya? Bu ne?
Çok iyi çizdi. Değil mi? Ne bu? Çapa yok artık. Çapa öyle bir çizilir. Ya bunlar neden hiçbir şey çizemiyor? Dırra, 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 dırr, dırr, dırra, dırr, dır, e, dır, e, dır, e. <coughs> Ay hapşurdum ya. TV. T, T, ne bu? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Tava. Tava. Buldum. Buldum. 5 puan da kaptım. Buldum buldum. Tavaymış, tavaymış, tavaymış. Haydi. Aa, bana 2 tur kalmış. Lay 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 lay. Hop bile bile lay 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 lay. Sana oyunlar işte böyle. Ne bu, ne bu, ne bu? Nasıl çizeceğini düşündü galiba. Neden şikayet ediyorsun? Çok güzel çiziyor yani. Ya kardeşim neden böylesin? Çok kötüler. Erdem şikayet etmeyin şikayet. Oho! Bana bir tur kaldı. Mırmı da iptal eder. Sırasını atlar. Araba. Araba. Değilmiş. Arabayı güzel çizdi ama. Defne Koç mu? Defne Koç diyor. Erdem buldu da bu ne?
Ha ben sıra. Bende sıra, bende sıra. Bakalım ne çizeceğim. Hücre, labirent. Labirent çizeyim. Bunun için siyah kullanacağım. En sevdiğim renktir çünkü. Ya. Labirent. Labirent. Değil domatesler. Lay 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 lay. Hop lay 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 lay. Aa, birinciyim. <laughs> Birinciyim ya. Umarım ben kimse beni geçemez. Birinciyim. Hop bili lay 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 lom. Balık. Çok iyi çizdim. Balık. Çok iyi çizdi. Çok iyi çizdi ama. Çok iyi çizdi. Çok iyi çizdi. Vallahi çok iyi çizdi arkadaşlar. Değil mi? 11 dakika oldu mu ya? Neyse. Balık balık. Balık balık bu. Ne bu acaba? Ne bu acaba? S, Ö, S, S, S. Ne bu? Sütun mu? Ne bu? Satan. Satan. Sü. P, süpün. Gel.
Süpürge. Böyle. Bu da ne kardeşim böyle. Bu da kardeşim. Bu da kardeşim böyle. Ne bu? Ne bu? Şifon. Yeri. Şifon yeri. Şifon yeri. Aa. Sıradaki çizen aa. Ya kardeşim üçüncü ne ya? O kadar şey bildik. Ama ben sıkıldım. Huy. Baksanıza. Buraya çiziyorum. Çiz çiz çiz. Çiz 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 çiz. Hadi be.
Good morning.
Good morning. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good night. Good. Oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Yorum atmayı, abone olmayı ve ya öldüm. Ve abone olup like atıp abone olup aman unuttum. Abone olup like atıp yorum atıp yorum atanlara kalp atacağım. Aman unuttum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı.
Goodbye, see you. See you later.
Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Yorum atanlara mutlaka kalp atacağım. Her gün hep bakıyorum her videoya. Yorum atanlara kalp atıyorum. O yüzden bence... Ya kardeşim minicik şey mi? Onu bana bıraksaydın bari. Büyürdük biraz. <laughs> Birazcık kötüymüş değil mi? Bence burada çok yan vardır. Oo nasıl...
Hi, baby. This is my bestie.
I will protect you.
What?
God, it feels so great.
Hemen şöyle. O kadar konsantre olacağım için konuşamayacağım arkadaşlar. Yedim. Yedim bunları. Hayır, hayır, hayır ya bak. Ya kardeşim. Onu bana verseydin. Ya. Bak. Hiç oldu mu şimdi? Minicik şeyi öldürdüm. Hiç yakıştı mı sana? Hiç yakıştıramadım. Şimdi yiyebilirim böyle böyle böyle. Ya kardeşim. Al işte. Sen şöyle ol. Şuna bas. Büyü. Morning. Good morning. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good night. Good. Bunların hepsi bir tanecik bir tanecik büyütüyor.
Nice to meet
You too. Goodbye, goodbye. See you. Good morning, good morning. Good afternoon. Good evening, good evening. Good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye. See you.
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you.
Nice to
Hello.
Goodbye,
Goodbye, see you.
See you later.
See you later. Çok yem olmalıydı burada. Birazını yemeyi unutmuşlar. Dünyanın haline bak. Şu dünyanın haline bak. Ama kardeşim, şimdi bana biraz verin. Bak ben sizden bile küçüğüm. Ya ya ya. Oh, yaşasın. Ha ha ha. Nasıl yaptım ama onu? Hoppa. Hayır, bunlar benim. Hayır, bak. Bak bak. Bak alıyor bak. Bak gizlice alıyor. Tamam hadi sana bulaşmayacağım. Ye hadi. Ye ye. Git git git. Onun için öldüm ya. Minicik şey. Onun için ölmek istedim. Biraz biraz. Hadi ama. Bari birazcık yem verin ya. Kardeşim. Öl. Ya ben öldüm. Bu ne? Aldım vallahi. <laughs> Yiyor ama küçülüğü. Haberi yok ya. Küçülüğü ya. Allah. Ya kardeşim hep ben ölüyorum, yeter. Dur, alalım. Aldım aldım aldım. Aldım vallahi. Hiç değmeden nasıl yiyebiliyor? Oo, Lor. Bunu ben yapmış olamam. Hayır. Bunu ben yapmadım. <laughs> Yok artık. Aman. <laughs> Bu ne?
Hi, baby. This is my bestie.
Ay ay. Aa, aklıma ilk bu oyun gelmişti aslında. İşte bu oyun.
Ben bunu biraz oynuyordum da. Ki yine bu da şey gibi. Kilim sıfır. Ay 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 ya dokundu ya. Of. Keşke dokunmasaydı. Çok yavaş ilerliyorlar. Tablette, telefonda oynayınca çok donuyor. Bundan oynuyorsun, şey oluyor işte. Bundan oynuyorsun, çok yavaş gidiyor. Bu ne be? Öğrendim artık, yuvarlak yapıyorum.